Ziyaretinizden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, dayanışmalarınızdan dolayı.
Yapılan saldırı sonucunda hayatını kaybeden Deniz kardeşimize Allah'tan rahmet, sevenlerine ve Kürt halkına başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlarım, ülkemiz çok zor, çok ciddi bir bunalımlı süreçten geçmektedir. Türkiye'de hukuk ayaklar altına alınmış, yargı tümüyle bağımlı hale getirilmiş, adeta bir çetevari bir anlayışla ülke yönetilmektedir. Bu çetevari hukuk tanımaz, demokrasinin kurum ve kurallarına karşı tahribat yaratan anlayış, Deniz kardeşimizin infazına neden olmuştur. Bu bir bireysel saldırı değildir. Herkes bunu iyi algılasın, iyi irdelesin, iyi sorgulasın. Bu saldırı çok organize bir saldırıdır. Bunun arkasındaki güçleri tespit etmek, onları ortaya çıkarmak, onları kamuoyunda yargılamak bizim boynumuzun borcudur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanın, genel merkez yöneticilerinin, il başkanlarının, ilçe başkanlarının ve tüm halkımızın namus borcudur. Biz bu saldırı, bu yapılan infazı kesinlikle ortaya çıkarmak için tüm gücümüzle çalışacağız. Buradan bir kere daha ifade etmek isterim. Hepimizin acısıdır. Hepimizin yüreği dağlanmıştır. Hepimizin gözlerinde yaşlar akmaktadır. Hepimizin göz, gözyaşlarının renkleri aynıdır, acımız aynıdır, yüreğimiz aynıdır. Ben tüm halkımıza, özellikle H D P camiasına başsağlığı diliyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Bizim geleneklerimizde, göreneklerimizde, dini teamüllerimizde Çok da böyle taziye ziyaret, ziyaretlerinde politik söylemlerde bulunmak ve politik konuşmalar yapmak çok doğru değil ama sonuçta işlenen cinayet gerçekten Türkiye'deki bütün halklara yapılan siyasi bir cinayettir. Ha, bu vesileyle yani bize desteklerini sunan bütün partilerimize, sivil toplum örgütlerimize, özellikle de halkımıza minnettarız. Minnet ve şükran duygularımızı iletmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, yani başkanımın da belirttiği gibi bu ülkede artık bizim böyle olaylarla kalkıp birbirimizi ajite etmenin bir anlamı yok. Yıllardan beridir yanılma ve deneme yoluyla da olsa artık bu ülkeyi nereye götürmek istedikleri hepimizin malumudur. Bunu çok da böyle süslü cümlelerle söylemenin bir anlamı da yoktur. Hepimizin ama hepimizin bir araya gelerek gerçekten bu ülkeyi bir daha aydınlık geleceğe kavuşturmak için çaba göstermesi gerekiyor. Türkiye'deki bütün muhalif kesimlerin artık gerçekten ciddi bir şekilde bütün bunları önüne koyup felsefe ve düşüncelerini bir daha gözden geçirip tezlerini bir daha önlerine koyup yeniden bir başlangıç için cesaretli bir şekilde yola devam etmesi gerekiyor. Bunun dışında hiçbir yolumuz yoktur. Hangi belki slogandır ama ya hep beraber ya hiçbirimiz. Mesele H D P değildir. Yıllardan beridir özelde Kürt halkı olmak üzere Türkiye'deki bütün halklara yapılanlar ortadadır. Bunun için tarihin sayfalarını çevirmek yeterlidir hepimiz için. Ve tekrar şunu söylemek gerekiyor. Başta Kürt halkı olmak üzere bu ülkede zulme uğrayan, baskıya uğrayan, her gün şehit edilen, öldürülen bütün halkların meselesidir ve sorunudur. Hepimiz bu gemideyiz. Tabiri caizse klasik bir cümledir ama bu gemi battığı zaman sadece Kürt halkı değil, Türkiye'de muhalif kesim değil, bu gemide herkes batacak ve herkes de gerçekten hoş olmayan bir sona doğru gidecektir. Haliyle Türkiye'deki muhalif kesimlerin bir araya gelip bir daha bu ülkeyi bu karanlıktan çıkarmak için çaba içerisine, cesaretle çaba içerisine girmesi gerekiyor. Bu vesileyle başta başkanım olmak üzere heyetiyle beraber bize verdikleri destek ve bu anlamlı ziyaretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da bu ülkenin bütün sorunlarıyla ilgili aslında birbirimize desteğimizin sürmesi gerekiyor.